Araman içinde biraz sağa sola araştırman lazım. İlk hanımına benzemez ikinci gelen öylesine. Onun için araştırıyorsun, güvenemiyorsun. Eğer böyle bir problemlerde bulursak hiç olmazsa güveniyor insan, araştırıyor gene hiç olmazsa.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Burada araştırıyoruz.
Ya
O doğru. O doğru. Ama bir kelime dikkatimi çekti sizde.
yine
Buyurun siz bitirin sözünüzü.
evlenmek isteyenler, gerçekten yuva kurmak isteyenler böyle kanallara başvurup böyle sizin programlara katılıp böyle aradıkları eşini rahatlıkla bulabilirler, güvenebilirler. Onun için tavsiye ederim yani.
Peki. Çok güzel, sağ olun iyi niyetiniz için. Hiç peki olmadı mı? Yani böyle düşünerek mi hiç aranızda, kafanızda biri olmadı? Hiç biriyle konuşmadınız, flört etmediniz mi?
Bir tane bir akrabamın tavsiyesiyle bir tane buldular. O da olmadı, güvenemedik.
Tavsiye üzerine bulundu.
Evet, o da olmadı. Sonra biraz araştırma yaptı. Sonra olmadı bize gene.
Araştırma yaptınız.
Evet.
Araştırmanızda ne çıktı? Yani söylediği şeyler mi farklı çıktı?
Evli bir bayan çıktı.
Evli bir bayan çıktı.
Kocasından daha boşanmamıştı.
Aa, evli bayan kocasından boşanmadan size talip mi olmuş aracıda?
Onun için iki ay sonra boşanacağım falan dedi. Öyle şey etti.
Ha, önceden hazırlıyor.
O da olmayınca bir daha öyle kaldı. O da boşanamadı.
Aa,
Öyle kaldı.
Bunu <laughs> erkeklerde çok duyuyoruz ama kadınlarda ilk defa duyuyorum.
Pervin Hanım bir şey söyleyecek. İlk defa.
Gerçekten.
<laughs> Bu da bir enteresan ama değil mi? Demek kadınlar da yapıyor. Buyurun Gül Hanım.
Şimdi bilemezsin.
Hoş geldiniz Halit Bey.
Buradan mesela herhangi birisi diyebilir ben Halit Bey'e talibim. Fakat bilemezsin neyin olduğunu. İnanırsın.
Doğru, doğru, tabii, tabii.
Çünkü ben saf kalpliyim, temiz insanım. Düzgün konuşmayı, doğru konuşmayı severim. Onun için bilemezsin. Sen de kendin gibi zannedersin, aldanırsın.
Doğru. Size bir izleyicimin bir sorusu var. Buyurun Gül Hanım.
Halit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok mu mal varlığınız var, hanım kendini hazırlıyor yani sizden evlenmeye?
Nereden buluyorsun bu soruyu? Yine Ekonomi Bakanı. Yine geldi Ekonomi Bakanı oturdu.
Yani değil mi?
Para diyor çok mu da diyor kadıncağız kocayı bırakmadan size talip oldu garantiye almak için diyor. Var mı öyle bir durum?
Ona bir şey diyemem.
Ona bir şey diyemem. Parayla imanın kimde olduğunu Allah bilirmiş.
Şimdi
Değil mi?
var olduğu belli.
<laughs> Evet.
Şimdi çocuklarla beraber yaşıyorsunuz herhalde, değil mi?
Evet, çocuklarımla şu an beraberim.
Bir emekli maaşından idare ediyorsun herhalde.
Evet.
Şimdi evlendiğiniz zaman bir nüfus daha eklenecek.
Önemli değil. Benim için hiç sorun değil. Çünkü bizim orası ufak yer. Servis veya dolmuş, evet.
Yaşaması kolay diyorsun. Boğaz duzu doyurmak kolaydır öyle yerlerde yani.
Boğaz konusundan
Hep birlikte mi oturacaksınız çocuklarla?
birlikte oturacağız. Şu an birlikte oturmak zorundayım. Şu an kendime ait iki katlı evim var.
Bu üç çocuk nerede oturuyor şu anda?
Bir kızım evli, o yakın, bana yakın oturuyor.
Tamam.
Bir oğlumla kızım yanımda beraberiz.
Ötekiler? Ha, şimdi oğlanla kızın bir yaşını alalım sizden.
Oğlum 23 yaşında.
Kızım da 24 yaşlarında.
24 yaşında. Onlar sizin ikinci evliliğine bir de anne hani ölmüş, vefat etmiş falan kabullenebilecekler mi? Ne dediler size?
Şimdiye kadar eğer sizin dediğiniz gibi katılırım da eğer 6 ay, 1 sene, 2 sene olsa tamam doğru ama epey zaman geçti artık.
Evet.
Bütün yük, evet, var haber seyrediyorlar şu an, seyrediyorlar yani.
Kabullendiler mi? Haberleri var mı mesela buraya gel? İzliyorlar mı sizi şu anda? Peki biz o zaman onlara çok selam söylüyoruz. Onlara aferin diyorum. Çünkü anne ve babaların evliliklerine çocuklar çoğu kez karşı geliyor. Oysa onların da bir hayatı olduğunu unutuyorlar. Onlara şimdiden aferin diyorum size izni verdikleri için.
Tabii en azından
Değil mi?
onların da önü açılmış olur. Ben de şey dersem, kızımın da yükü hep ona yüklüyor şimdi.
Doğru. Doğru.
Bahçem var kocaman, meyve ağaçları.
Sonra ne kadar çok birbirinizi severseniz sevin, ne kadar çok destek olursanız olun.
Tabii. Tabii.
Herkesin görevi ayrı, bir eşin görevi ayrı, çocuğun görevi ayrı.
Tabii, tabii. Tabii.
Sizin eşinize olan sevginiz ayrı, çocuklarınıza olan sevginiz ayrı olacaktır. Çok iyi, bu anlamda çok şanslısınız. Böyle bir sorununuz yok.
Ne kadar da olsa kendi evin, kendi çocukların da olsa akşamdan eve girdiğin zamanlar insanın kafasına gene takılıyor bir şeyler.
Hı hı. Muhakkak, muhakkak.
Keşke bir hanım olsa da çocuklarımı bir yere gitsem kızımı yalnız bırakamıyorum.
Buyurun. Tabii.
En azından onun yanında bir arkadaş olmuş olur.
Tabii bir arkadaş olur artık ona.
Evet.
Bir de
Buyurun
Pervin.
Pervin Hanım.
Bir de Halit Bey'in çocuklarının yaşının bence şöyle bir artısı var gelecek olan eş için.
<laughs>
Çok uzun yıllar onlarla birlikte olmayacaklar. 23-24 yaşındaki gençler zaten birkaç yıl içinde evlenip kendi yuvalarını kuracaklar
Tabii.
Kesinlikle.
ve siz yine yalnız kalacaksınız.
Tabii doğru.
Dolayısıyla aslında siz yalnızmışsınız gibi bile değerlendirilebilir adaylar tarafından. Çok uzun süre sizinle kalmaz bu çocuklar çünkü.
Kesinlikle. Kesinlikle aynı fikirdeyim.
Peki özür dilerim.
Buyurun.
Sadece bir kez mi birisiyle bir arkadaşlığınız oldu ve ondan sonra ha yok ben artık kimselere güvenemem, başka da kimseyi denemek istemem dediniz ve başka kimseyle arkadaşlık etmediniz mi Halit Bey?
Şimdi bazıları da bundan sonra evlenmek isteyenler diyor ki yani çoluk çocuk olmasaydı sen ben olsak baş başa daha iyi yaşarız. Şimdiden sonra mesela 50'den üzeri çoğu hanımlar öyle düşünüyor.
Çocukların yanında yaşıyor olması onlara bir sorun.
İstemiyor. Onun için
Peki seyircilerime sormak istiyorum. Sizce de şu anda iki çocuğun, hanımefendi mi konuşmak istiyor? Sizce de iki çocuğun yanında olması sorun mudur değil midir?
Hoş geldiniz Halit Bey. Bence hiçbir problem olmaz.
teşekkür ederim.
Yani Pervin Hanım'ın da dediği gibi 23 ve 24 yaşında ve onlar da bir şekilde kendilerine bir hayat kuracak birkaç yıl içinde.
Artık onlar birey olmuş.
Ayrıca bence yaşları gereği arkadaş da olurlar. Farklı konularda kendilerine, yani birbirlerine destek de olurlar.
Değil mi?
Bence hiçbir problem oluşturmayacaktır.
Bence de. Ben de aynı fikirdeyim. Buyurun Selçuk Bey.
Benim de anladığım şöyle bir şey. Halit Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Artık çocuklar problemli çağlarını bitirmişler. 15-17 yaşlarında biliyorsunuz insanlar en problemleri zamanları.
Ayrıca çocuk çalışıyormuş galiba, biraz önce şey yaptık, konuştuk.
Evet.
Yani eve bir katkıda bulunuyor. O Bilecik, şimdi ben Halit Bey'i gördüğüm kadarıyla şöyle bir insan. Rahat ve huzurlu bir insan. Yani huzur arayan bayanlar bence bu Halit Bey'i kaçırmasınlar diyorum. Emekli bir bayan olursa daha iyi olur hayatları diye düşünüyorum.
Emekli olursa.
Emekli olursa daha iyi olur.
Ben de aynı fikirdeyim.
Evet, evet.
Evet, demek ki.
Ben de aynı fikirdeyim. Bu arada Pervin, sence dış görünüşünde Halit Bey'in böyle bir temiz, hani vücut dili uyumlu, sevecen, şefkatli gibi geldi mi sana?
Teşekkür ederim.
Bana sanki öyle geliyor, bilmiyorum.
Evet.
Hı? Ben de artık Pervin'den öğreniyorum.
Bu yaşıma kadar ben hiç sigara içmedim. Hiç kullanmadım.
Ha! Aferin size, bravo size. Çok sağlıklısınız demek ki.
Kumar, içki zaten onu zaten şey etmem. Ben sağlığıma dikkat eden bir insanım.
Çok sağlıklısınız. Çok iyi.
Elimden geldiği kadar, geldiği kadar düşünüyorum bile.
Peki biz
Gelecek hanım da eğer benim gibi böyle sigara içmezse, içse de ben onu bıraktırırım, fazla sürmez.
içse de ben hanım sigara da içse bıraktırırım diyor.
Bıraktırırım.
Sigara içiyorum, hadi bıraktır bana diyen hanımlar da gelebilir bu durumda bol bol.
Bıraktırırım.
<laughs> Bol bol böyle aday alabiliriz. Ben sigarayı bir türlü bırakamıyorum diyen adaylar da gelebilir.
En fazla
Bak bıraktırırım diyor, ne güzel size.
en fazla 3 ay, 3 ay içinde bıraktırırım.
Şahane. 3 ay garanti veriyor. Buyurun.
Evet.
Halit Bey, çok hoşlandığınız bir bayan gelirse buraya, eğer ki inşallah olsun. O derse ki size işte biz ayrı oturalım, çocuklarınız ayrı otursun derse. Ama çok hoşlanırsanız eğer, kabul eder misiniz?
Şimdi şöyle bir şey. Eğer beğenirsem, hoşlanırsam, birbirimizi kıramazsak, gerçekten seversek, diyelim ki Ankara, Eskişehir, Bursa yakın olabilir, onun da evi olabilir. Onda da durabilirim, biraz kendi evimde de durabilirim. Çocuklarımı şu an kesip atamam, bırakamam. Ama belli bir süre sabrederim. Benim şimdi durduğum evinde bakasın, müteahhitler alabilir daire karşılığına. Kalanı çocuklarıma verebilirim. Bir tanesini alıp satıp gidebilirim ama evlendikten sonra, çocuklarıma verdikten sonra bir daha çekilebilirim kenara.
Hı hı.
Bir daha onun istediği yerine gelirim. Kabul ederim. Yani şu an benim yanımda durması gerekir biraz.
Evet. Evet, peki.
Evet.
Pervin, sen bir şey söyleyecektin demin.
Sizin söylediklerinize katılıyorum.
Aldık ağzından.
Gerçekten çok güven veren bir enerjisi var Halit Bey'in. Üstelik de çok hoş sohbet birisi olduğunu düşünüyorum. Sohbet etmekten çok keyif alıyor herhalde. Sadece ben şunu merak ediyorum Halit Bey, emekliyim dediniz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz gün içinde? Sizi gelecek adaylar daha iyi tanısın diye soruyorum. Nasıl vakit geçirirsiniz?
Evet.
Hobileriniz nelerdir?
Şimdi bizim orada bilet satan arkadaşlarımız var, piyango satan. Onlara yardım ediyorum bazen.
Çalışıyorsunuz o zaman.
Evet, ona yardım ediyorum. Bazen inşaatlarda iş bulursam bir yerlerde taş maş yol döşemelerine gidebiliyorum. Belli bir yere gitmek, çalışmak istiyorum ama şu an kızımı buraya da yalnız bırakıp da gidemiyorum. Eğer evlenirsem çalışmayı düşünüyorum. Gene elimden geldiğine kadar bir şeyler yapacağım. Elimden ustalık da geliyor.
Hı hı. O zaman zaten kızınızı da rahatça bırakabilirsiniz.
Kendi evim, tabii, tabii.
Aklınız da evde kalmaz.
Ne olur ne olmaz.
Eşinize emanet edeceğiniz için.
Allah muhafaza, hastalanır, rahatsız olur, ulaşamaz.
Evet, tabii.
Halit Bey Akrep Burcu, kaşıklarla girdi içeriye.
Evet.
O yüzden eğlenmeyi, gezmeyi çok seversiniz.
Evet, evet.
Oo.
Hareketlisinizdir. O yüzden o 5 sene, 4 senelik zamanda çok sosyal olmuşsunuzdur, çok yalnızlık çekmemişsinizdir bence.
Yok, ben öyle kendim yalnız pek hissetmem yani. Her işi ona buraya genelde gezerim, saldırırım, bakın.
Şey
Sıkıntıya sokmam kendimi yani.
Gezen tozan biri.
içsel bir yalnızlığı var Halit Bey'in.
O tabii ki.
Çocuklarıyla birlikte otururken bile aslında eşinin olmamasından dolayı hissedilen bir çaresizlik, kol kanat kırıklığı
Yani bir hanım istiyor açıkçası. Artık diyor ki ben 5 seneyi bitirdim, sağlıklı da bir erkeğim, hem yol arkadaşı hem de bir hanım istiyorum. Ben öyle anlıyorum tavrından.
istiyor.
Bir şey söyleyecek Gül Hanım. Buyurun, ondan sonra da soracağım o kriterlerini.
Ben bir de şunu merak ettim, yanlış anlaşılmazsa eğer. Şimdi kaşıklarla çıkıp da oynadı ya, yani kaşıklara karşı bir hobisi var oyun olarak.
Heh. Evet.
Acaba bu sadece bir kendinize ait bir hobi mi, yoksa öyle düğünlerde falan oynuyor musunuz?
Oynarım, hiç etmem. Çünkü ben oynamayı severim.
Burada oynayan düğünde dünden oynar.
Çünkü eğer ben bu
Televizyonun karşısında kaç bin kişi oynuyor tabii.
Hayır, yani özel olarak mı gidiyor oynamaya?
Yok, özel olarak oynamaya gitmek. Ayol o bir
eğlenceyi
Evet, onu soruyorum.
meslek.
sevmezsem,
O bir meslek.
evet.
Mesleği midir acaba, onu soruyorum.
Yok, iş olarak yapmıyordur
Yok, öyle
Eğlenceyi
herhalde Halit Bey.
meslek.
sevmezsen bu sefer kendini bir kenara atarsın, sıkıntıya girersin, sigara içmeye uğraşırsın.
Hayır, diyor ki size meslek olarak, yani para kazanarak gidip oynar mısınız düğünlerde?
Ya öyle yok, öyle şeyim yok.
Öyle yok, öyle yok.
Çünkü benim çevrem hep bilir.
Öyle bizde yok.
Halit gelmedi mi düğün olmaz derler. Her şeyde koşarlar, çaldırır, oynarım yani, hiç etmem.
Yani Halit Bey şöyle diyor.
Ortamı, düzeni severim yani.
Hangi ortama girersem o ortama uyarım.
Peki şimdi güzel
Ortamı
Tabii tabii Akrep Burcu.
bir soru geldi.
Uyar.
Şöyle bana. Hep hani bayanlar oynar ya genelde düğünlerde, derneklerde şıkır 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 şıkır. Şimdi beyefendi de aynen bir şekilde oynamayı çok seven bir ruha sahip. Acaba hani çok az erkekler çok az oynar. Yani dürtersin, hep istersin ama yanında erkek de oynasın diye arzu edersin. Adam oturur kazık gibi, kadın kalkar oynar.
Ama hepsi de güzel oynayamaz. Halit Bey güzel oynuyor.
Çok güzel oynuyor ve benim de çok hoşuma gitti. Acaba soruyorum hanımlara. Siz de eşinizin böyle oynamasını ister misiniz sizinle beraber, siz oynarken?
Siz oynarken oynasın ister misiniz? Birçok hanım ister çünkü.
Valla benim eşim düğünde olsun, eğlencede olsun arkadaşlar arasında çok oynamayı sever.
Ne güzel.
Karşılıklı da oynuyoruz.
Ama sizinki başka türlü olamaz zaten.
Tabii ya, içinden geliyor her türlü havaya.
Sizinki.
Sen de çıkıp şarkı söylüyorsundur eşin
Ben de
Tabii.
oynarken orkestrayı
söylüyorum, evet doğru, arkadaşlar arasında söylüyorum diyor.
Yani.
fırlayıp, eminim, onda bir şüphem yok.
Grupta söylüyorum, doğru.
Peki benim eşim oynamıyor ama oynasın isterdi diyen var mı? Buyurun.
Benim eşim yok, evli değilim ama yani her erkeğe de ben yakıştıramıyorum oynamayı. Halit Bey güzel oynuyor, yakıştırıyor.
Yakıştırmak önemli. O yakıştırıyor.
Evet. Yani her erkeğe yakışmıyor ama yakışana da <laughs> oynasın yani.
Tamam. Beyaz tişörtlü kazaklı arkadaşıma verelim. Gül Hanım yanında. Ha.
Ben de isterim eşim bir düğüne gittiğim zaman böyle karşılıklı oynamak onunla beraber bana zevk verir.
Ama oynamıyordur Allah bilir.
Yani düğünlere de gitmiyor, ben gidip oynuyorum.
Ha, düğüne de yalnız gidiyorsun. Ah canım garibim benim ya.
Ben ya.
Ah garibim, çok çok üzüldüm haline. Şimdi sakallı bir bey var ya şurada, zor görür onu kamerada. Sen oyun oynar mısın?
Peki Hülya Hanım, ben hayatımda oyun oynamadım.
Tipine bakınca biraz zor. Ha?
Hayatımda oyun oynamadım.
Oynama.
Ama her hafta cumartesi, pazar bütün düğünlere gidiyorum.
Ne yapıyorsun oyunu?
Nedenini sorarsan hem o çevrede tanınmış bir kişi olarak hem de bizim düğünlerimizde sunuculuk görevini üstlendiğim için sunuculuk yaparım.
Vay vay vay, kime kime mikrofon vermişim.
Onun haricinde şiir okurum ama bir türlü şu oyunu ezberleyip oynayamadım.
Oyun oynayamıyorsun ama sunuculuk munuculuk yapıyorsun.
Oynayamıyorum. Bak sunuculuk yapıyorum, şiir okuyorum,
Ve de kendin tanınmış bir kişi olarak da açıklama yapıyorsun.
şiir yazıyorum, her şey yapıyorum ama yok işte. Sağ ol.
Özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin.
Bu arada özür diliyorum, ben seni tanınmış bir kişi olarak tanıyamadığım için beni affet. Affet beni, tanıyamadım.
Şöyle yapayım mı? Hülya Hanım, şu ortama bir fıkra anlatayım mı? Zamanım var mı?
Ay, bunu ben sonunda sayayım, burada kadrolu sunucu yapacağım, anlaşıldı.
Beraber oynarız da yani.
Hadi anlat, tamam anlat.
Şimdi şöyle, köylünün biri İstanbul'a göç edince karısı isyan etmiş. Demiş ki ben akşam Fatma Gil'e gittim. Fatma'nın kocası karısını Carrefour'a götürmüş, metroya götürmüş, sinemaya götürmüş, tramvaya bindirmiş. Sen beni hiçbir yere götürmedin demiş. Adam bakmış ki karının dırdırından kurtulacak gibi değil. Bir gün almış böyle kalabalık bir alışveriş merkezine götürünce o kalabalık da karıyı kaybediyor. Sağına sağına soluna şöyle bir bakıyor. Bakıyor ki bir kişi daha öyle sağına soluna bakıyor. Diyor ki ben bu adamdan yardım alayım da biz karıyı diyor çabuk bulalım.